Evet.
Hocam, mesela sabah namazına uyanamadığımız zaman, uykuda kaldığımız zaman e, hemen kalkınca mı kılmak gerekir? Ne zaman kılmak gerekir?
Evet. Güzel soru arkadaş. Bu çok önemli soru. Çünkü buna Resulullah aynensini cevap vermiş hadiste. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor sabah namazına kalktınız, uykuya kaldınız. Uyandığınızda anında kalkılmanız onun kazasıdır. Yoksa onu hiçbir şey kaza yerini dolduramaz. Mesela bugün de güneş kaçta doğuyor? Altıya çeyrek kala. Değil mi? Yoksa altıda doğuyor. Altını on geçiyor. Doğuyor. Ben gözümü açtım, baktım altını on geçiyor. Ne dedim? Ya güneş doğdu. Ben yatayım, sekizde kalktığımda kılarım. Vebal işliyorsun. O namazını da kılsan kabul olur olmaz Allah bilir. Ama uyandın, zımba gibi durup kılacaksın ancak onu keffare eder. Tabi. Koymayacaksın. Bunu Resulullah apaçık hadiste diyor. Koymayacaksın. Şeytan ne gelir? Ya gitti gitti. Kalkarken kılarsın. Bir saat kestir. Olmaz. Ha sen yedi buçukta kalkmak zorundasın. İşe gidiyorsun. Gözün açtın altı. E, yedi. Ya on beş dakikada kestireyim ondan sonra kalkarım hem de. Çünkü kalksam namaz kılsam bir daha dönüp yatamam. Olsun sen kalk namazını kıl. Allah o on beş dakika yerine sana güç verir. Niyetine göredir abi. Evet. Dikkat edin arkadaşlar. Bu her namazda öyledir. Mesela biz öğle namazından sonra uyuduk. Çok yorgunuz. Gözümüzü açtık. Akşam namazı beş dakika var. Ya zaten akşam namazı oldu. Dur akşam namazından önce kılarım. Yani akşam namazından sonra olmaz. Hemen kalkıp kılacaksın. Kerahiyet vakti bunun için geçerli değil. Eğer akşam namazı azanıyla Allahu Ekber'den uyandın şimdi gitti. Ne yapacaksın? Hemen kalkacaksın. Ha gitti gitti zaten. Kalkarken bir saatte yatayım. Yani on beş dakikada on dakikada yatayım. Akşamdan beraber. Hayır. Kalkacaksın direkt abdest alacaksın. Kindiyi kılacaksın. Ondan sonra akşamı kılacaksın. Tertip bozulmaz. Evet.